Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebzeli tavuk tarifiyle geldim. Nar gibi kızaracak tavuğumuz. Şimdi malzemeleri sayarak yapmaya başlayalım. Patatesim var, havucum var, biberim var, soğanım var, baharatlarım var. Tabii ki tavuğum var, sıvı yağım, defne yaprağım, sarımsağım, limon suyum var. Şimdi ilk önce sosunu yaparak yapmaya başlayalım. Sosu için bir çay bardağı sıvı yağ, bir e, kaşık kadar, yemek kaşığı kadar limon suyumuz var. Bu limon suyu tavuğumuzun daha çabuk pişmesini ve daha lezzetli olmasını sağlayacak. üç diş sarımsağım var. Sarımsağı sevmiyorsanız sizler bir diş de sarımsak katabilirsiniz. Ben sarımsağı çok yakıştırıyorum tavuğa. Burada toz kırmızı biberim, kimyonum, kekim, karabiberim ve tuzum var. Hepsi birer çay kaşığı kadar. Sosunu karıştırıyorum. Ben sosuma defne yaprağı da katacağım. Ben tavuklarda ve etlerde defne yaprağını çok yakıştırıyorum. Çok seviyorum. Çok güzel bir aroma katıyor. Sosum hazır arkadaşlar. Sosum şöyle kenarda beklerken tavuğumu hazırlayayım. Arkadaşlar tavuğumuz su böyle pişemeyeceği için birazcık preslememiz gerekiyor bu şekilde. Aslında bu işi eşim yapsa daha iyi olur. Evet, bu şekilde iyice presledik. Biz kamerayı kapattık arkadaşlar. Eşim yaptı presleme işini. Şimdi tavuğumuzun sosunu daha iyi çekebilmesi için bazı yerlerinde kesikler açacağım.
Bu kestiğim yerlerden sos daha güzel içine çekecek. Kanatlarının buradan da bir orta kısmından da keseceğim. Tabii kesebilirsem. Tamam. Evet. Tavuğum hazır. Şimdi tavuğumu soslayacağım arkadaşlar. Şimdi tavuğumu soslayacağım. Bunun için fırın kabımı alıyorum. Tavuğumuza masaj yapar gibi her tarafını soslayacağız arkadaşlar. Sosumuzu her tarafına gelecek şekilde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuğumuzu sosladık. Tavuğumuz hazır. Arkadaşlar tavuğumuzu pişireceğimiz tepsimizin tavuğumuzun boyutunda olması gerekiyor. Daha fazla büyük tepside pişirirseniz tavuğunuz pişmez. Çünkü tavuk zaten kendi suyunu bırakacak. Kendi suyunda pişecek. Eğer büyük tepside olursa su etrafa yayılacağı için tavuğumuz pişmeyebilir. O yüzden büyük tepside değil, tavuğumuzun boyutundaki tepside pişirelim. Ben şimdi sebzelerimi yağ soslayacağım. Kalan sosumla sebzelerimi soslayıp tepsime alıyorum.
Bütün sebzelerimi bu şekilde soslayacağım. Aslında sosumu şöyle döksem burada daha rahat olacak. Sebzelerimi yağladım. Yani sosladım. Hazırladığım sosla. Ben sebze olarak patates, havuç ve yeşil biber kullandım. Kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Domates de istediğiniz sebzeyi de kullanabilirsiniz. Soğanlarımı da sosluyorum. Soğanlarımı tavuğumun soğanlarımı ve defne yapraklarını tavuğumun içine yerleştiriyorum. Çünkü tadı tavuğuma geçsin istiyorum. Soğanlarımı tavuğumun iç kısmına yerleştirdim. Kalanları da defne yaprağı da koyacağım yeniden. Birkaç tane daha defne yaprağı bırakıyorum.
Tavuğumu yüz seksen derece fırında elli altmış dakika kadar pişireceğim. Eğer baktınız tavuğunuz pişmediyse arkadaşlar yüz elli dereceye alın. Biraz daha pişirin üstü kızardıktan sonra. Şimdi ben fırınıma tavuğumu pişmeye götürüyorum. Arkadaşlar tavuğumu yüz seksen derecede altmış dakika pişirdim. Üstü kızardı. Şimdi yüz elli derecede on dakika daha pişireceğim. Ondan sonra da servise hazır. Servis yaparken görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuğumu fırından çıkarttım. Nar gibi kızardı. Şimdi servis tabağına alacağım. İçinde pişip pişmediğini size göstereceğim arkadaşlar. Tavuğumu servis tabağıma aldım. Şimdi suyundan üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi lokum gibi tavuk oldu. Nar gibi kızardı. Arkadaşlar pişirme derecesi tavuktan tavuğa farklılık gösterebilir. Benim tavuğum bir buçuk, bir buçuk kiloydu. bir saat on dakikada pişirdim. Tavuğunuzun büyüklüğüne göre ve fırınların markasına göre değişebilir. Pişerken kontrol ederseniz pişip pişmediğini ona göre ayarlamış olursunuz. Arkadaşlar. Çekiyor mu? Arkadaşlar şimdi tavuğumun pişip pişmediğini sizlere göstermek için şöyle birazcık keseyim istedim. Gördüğünüz gibi bakın tavuğum pişti. Lokum gibi oldu. Arkadaşlar bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.